Görüntüler İngiltere'nin liman kenti Dover'dan ve karayolu güzergahı kentten. Avrupa'dan İngiltere'ye mal getirmiş uluslararası tır şoförleri mutasyonlu koronavirüs korkusuyla kapılar kapanınca geri dönemedi. Neredeyse on bin tır onları Fransa'ya götürecek feribot ya da karayolu tüneli kuyruğunda. Fransa kısıtlamayı korona testi şartıyla çarşamba günü hafifletti ama test olup sonucunu bekleyecek kadar sabırlı da değiller. Bu kısıtlamayı tahmin etmediklerini, bu yüzden aç ve susuz, hatta tuvaletsiz kaldıklarını haykırarak polisle itiş kakışa varan gerginlikler yaşıyorlar. Oysa İngiltere'ye son bir parti daha mal teslim edip evlerinde kendilerini bekleyen Noel sofrasına oturmayı hayal ediyorlardı. Polis isyanda aşırıya kaçıp düzeni bozduğu iddiasıyla bazılarını tutukladı. Şoförler aç susuz kalmak bir yana kendilerine gidin test olun denilen yerin trafik yüzünden ulaşılamaz olduğundan ve yetkililerin mantıksız önerilerinden yakınıyor. İngiliz Konut Edindirme Bakanı Robert Jenrick televizyona çıkıp test altyapısı kurma aşamasında olduklarını ve taşımacılığın eski haline dönmesine uğraştıklarını söyledi. Orduya Fransa'nın şart koştuğu korona testlerini yapma görevi verildiğini de ekledi. Yetkililer yeni yığılmaların önüne geçmek için limana ya da Eurotunnel'a doğru yola çıkan başka tırcılara test olmadan gelmeyin uyarısında bulundu. Karayolu Taşımacılar Derneği şu anda on bin dolayında tırın ülkeden ayrılmak üzere sıra beklediğini tahmin ettiklerini belirtti. Bu ekstra yığılmanın nedeni onlara göre yılbaşı ve Brexit telaşı. Normal akışında yedi bin beş yüz sekiz bin tırın olması gerektiğini söylüyor ve rakamın on bine dayanmasının belki de Brexit olunca gümrüklemeden kaçınmak ve stok yapma niyetinde olanlardan kaynaklanmış olabileceğini belirtiyorlar. İngiliz Perakende Birliği bu kamyonların yığılma sorunu bir an önce hallolmalı ve tedarik zinciri eskiye dönmeli. Yoksa özellikle yaş, meyve ve sebzede sıkıntı yaşanabileceği uyarısında bulundu. Bazı süpermarketlerin aynı üründen belli sayıda alma sınırı koyduğu bugünün İngiliz basınında yer alıyor. Avrupalı nakliyecilerse bu manzarayı gören tır şoförlerinin İngiltere'ye mal taşımakta isteksiz davranacağını tahmin ediyor. Zaten Brexit'le gelecek gümrükleme ve kağıt işlerine bir de korona testi bekleyiş süresi eklendi diyorlar. Onlara göre birçoğu işlerini beceremeyen politikacıların kurbanı olmuş durumda. İngiliz basınında Fransa'nın şartlı da olsa kapıları yeniden açması Başbakan Boris Johnson'ın bir gece yarısı telefon diplomasisi başarısına bağlanıyor. Oysa taraflar arasında Brexit sonrası balıkçılık kotaları nedeniyle bile gerginlik had safhaya ulaşmış. iki bin on sekiz Ağustos'unda Fransız balıkçı gemilerinin İngilizlerinkine çarparak onları denizlerinden kovma sahneleri hatırlanmıştı.